Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün de cincile çorbası yapacağım. Bu bizim memleketimizin, Mengen'in yöresinin bir çorbasıdır. Bunu zaten toplamıştım. Öyle bir videom vardı. E şimdi de bunun çorbasını yapacağım. Önce bu mantarlarımı güzelce böyle hem doğrasam daha iyi olur. Aslında biz küçükleri böyle böyle elimizle böyle böyle ezeriz ve suyun içine atarız arkadaşlar. Büyüklerini böyle küçük küçük doğrar. Böyle elimizle elimizle suyun içine atarız. Ezerek böyle böyle. Böyle eziyorum. Suyun içine atıyorum arkadaşlar. Küçüklerini de tavada yeşil soğanla yapacağım. Tereyağı. Zaten bir de özelliği bunun, süt katıyoruz. Bu küçükleri böylece elimle. Ha, doğramak isteyen belki şeyle de doğrayabilir. Bıçakla da doğrayabilir. Ama bunun şeyi budur. Elle ezilir. Güzel kokusu olur. Bu kokulu mantardır arkadaşlar. Bunun çorbası olur, böreği olur. Bu geri kalanları da güzelce doğrayacağım. Tavada. Bunları da geri. Yani doğranabilir de, böyle yapılabilir de. Elle ezilmesi daha güzel. Bunları da tavada yeşil soğanın saplarıyla, beyaz yerini kullanmayacağım. Saplarını kullanacağım. Onunla da tereyağıyla bunu güzelce kavuracağım. Biraz da suda pişecek. Bu küçükler de böyle tavada arkadaşlar bir müddet böyle hani kokusu çıkasıya kadar tavada. Çok güzel kokusu çıkar. Bunu da tavada yapacağım. Arkadaşlar şimdi bu suyun içine attım. Böyle bu kaynayacak. Kaynadıktan sonra sütünü vereceğim. Sütü de sıcak olacak. İkisini beraber buluşturacağım. Bir müddet de öyle kaynayacak. Beraber kaynadıktan sonra sütüyle beraber ben biraz yumurta çakacağım. iki üç kaşık un koyacağım. Ee, böyle açacağım ikisini beraber. Terbiye gibi bir şey olacak.
Yumurta, un, süt beraber ikisini karıştıracağım. Aşama aşama göstereceğim arkadaşlar. Bu şimdi kaynayacak, bu pişecek. Bunu da tavaya atacağım. Tavada biraz kızartacağım. Tereyağıyla. Yanına da yeşil soğanını atacağım. En sonunda bunu piştikten sonra sütüyle, terbiyesiyle bunları karıştırıp koyacağım. Arkadaşlar şimdi yeşil soğanımı doğrayacağım. Yeşil soğan giriyor buna. Ve güzel olur yeşil soğan. Çok ince ince. Bizim yöremize ait cincile mantarı çorbası. Arkadaşlar. Çok minik minik doğrayacağım. Birazını terbiyeden sonra üstüne atacağım. Birazını tereyağıyla kızartacağım bunu. Çok değil, bir çevireceğim. Mantarın birazını ayırdım, küçük bir tavada kızartacağım. Birazı bu tencerede şimdi pişiyor. Biraz da sonra sütünü ilave edeceğim. İyice onunla beraber şey yapınca terbiyesini yapacağım. Terbiyesinde de bir tane yumurta, üç kaşık un ve sütle açacağım. Bu kadar arkadaşlar. Bu aylarda en çok sevdiğimiz çorba budur. Bulabilirsek devamlı yaparız, yeriz. Bunun böreği de oluyor. Yine aynı böyle. Böreği de tavada böyle çeviriyoruz. Soğanı da bu. Arkadaşlar. Şimdi kaynamaya devam etti. Çorbamın kalanı da böyle burada kızartacağım. Böyle suyunu biraz çeksin. Tereyağını atacağım ve soğanını atacağım. Biraz karıştırıp o bölüm kapanacak. Bu bölümde böyle kaynıyor. Buranın biraz pişecek ve sütünü vereceğim. Soğanlarım da doğrandı böyle. Soğanlarımı da birazını oraya, birazını çiğ olarak buraya katacağım. Ve sonucu da inşallah en sonunda görürüz.
Arkadaşlar şimdi terbiyesinde un, yumurta birazcık suyla açtım. Telefonu tam sabitleyemedim bir yere. Burada da soğanım. Burada da normal. Şimdi bayağı kavruldu. Üstüne atacağım bunu da. Bu da sütünü ekledim. Sütünü verdim. Suyla kaynamıştı, pişti ve sütünü de ekledim. Sonra terbiyesini koyacağım. Beraber karışım yaptıktan sonra bir müddet de öyle kaynayacak ve bu bölümü koyacağım üstüne. İşlem tamam olacak. Şimdi arkadaşlar şimdi terbiyesini yaptım. Burada bu terbiyesi. üç kaşık un var. Bir tane yumurta, azıcık suyla açtım burayı. Burasının sütünü verdim. Bu mantarın içine sütünü verdim. Ve burada da soğan ve yine aynı mantardan azıcık tereyağıyla kavurdum. Beraber işlemleri hepsini karıştıracağım şimdi. Terbiyesini şimdi vereceğim. Birazcık sütüm kalmıştı. O sütle de şimdi biraz daha açıyorum. İyice açayım. Arkadaşlar hazır mantardan da oluyor ama bu kokulu mantardır. Bunun kokusu olur. Bir değişik bir kokusu olur. Biz ona alışkınız ve seviyoruz da. Güzel olur bizim memleketimizin mantarı. Bu aylarda olur. Nisan, Mayıs aylarında olur. Toplanır. Biraz daha alıştırmak için şey yapayım. Buradan sıcak su yapacağım terbiyesine. Alışsın azıcık. Şimdi ilave edeceğim arkadaşlar bunu. Altında açıp.
Böyle oldu arkadaşlar. Şimdi kaynayacak bu. Bunun inşallah nasip olursa böreğini de göstereceğim arkadaşlar. Böreğinin içine koyarken de mantarı yine aynı böyle e, işlem yapıyorum. Mantarları tavada öldürüyorum iyice. E, elimle ezip bir müddet suyunu çektikten sonra azıcık yağ veriyorum ve yeşil soğanla verip yumurtasını çakıyorum. Yumurta çakılıyor buna da böreği yaparken. İçine iki tane yumurta, çok olursa iki tane çakabilirsiniz. Az olursa bir tane. Böreği de böyle oluyor arkadaşlar. İnşallah aşama aşama onu da göstereceğim. Yine şey yapabilirsem böreğini de göstereceğim. Bu çorbası. Topladığımız mantarların bu da çorbası. Kaynadı. Biraz kaynasın terbiyesiyle. Sonra buradaki yeşil soğanları atacağım içine. Buna bu yakışır arkadaşlar. Yeşil soğan.
Kıvamı da çok güzel oldu. Kıvamı böyle oldu arkadaşlar. Ve öbür şeyini de ilave edeceğim. Şimdi tavadakini de ilave edeceğim. En sonunda da tuzunu atıp inşallah yiyenlere afiyet olsun, şifa olsun arkadaşlar. Gelin beraber olsun. Şimdi arkadaşlar öbür tavamı da boşaltacağım. O da şey oldu. Burada da varmıştı. Bunu da ilave edeceğim. Arkadaşlar kalan şeyi de döküyorum. İçine çok güzel oldu. Evet arkadaşlar. Çorbanın durumu bu. Kıvamı da bu. Çok güzel oldu. İçindeki mantarlar da böyle oldu. Biraz daha kaynatıp kapatacağım arkadaşlar, tuzunu verip. Yiyenlere afiyet olsun arkadaşlar. Bu da kendini toparladı mı daha bir güzel olacak inşallah. Soğanlar toplanıyor. Çok kaynadığı için.
Tuzunu da ilave ettim arkadaşlar. Sonuç bu. Yiyenlere afiyet olsun. Bizim şeyimiz budur. Memleketimizin cincile mantarı. Topladığımız o mantarlar. Demiştim çorbasını da yapacağım diye. Yiyenlere afiyet olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kanalımı beğenmeye, like atmaya, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.